Tadic.
Yeter lan. Bu kaçıncı kaçış ya?
Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı bir başka pozisyon.
Başakşehir bizde böyle oynuyor.
Dışarı gönderdi Tadic.
Eyvallah eyvallah. Herkese bekleriz bu oyunu ama.
Bir Tadic şut.
Göm! Aha!
Tam dışarı gitti bir kez daha.
Gol zannettim.
Ben de gol sandım.
Duşan gol.
Vur Allah!
La yeter.
Yeter lan yeter.
Volkan Babacan bu kez de Krunic'e gol fırsatı vermedi.
Kurun içi.
Asa Cengiz helal.
Göm!
Cengiz, Cengiz.
Senin ben. Hadi bitir şu işi Batshuayi hadi.
Batshuayi geliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Başakşehir Fenerbahçe maçına tepki vereceğiz. Allah'ın izniyle bu maçı alıp yolumuza devam edeceğiz. Geçen maç takıldık, yapacak bir şey yok. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar skor tahmini yapalım. Benim skor tahminim Başakşehir 0, Fenerbahçe 3.
İlk düdük çaldı, maç başladı.
Senin?
Keyifli seyirler diliyoruz.
4-0 Fenerbahçe.
4-0 Fenerbahçe.
İrfan Can havalandırdı Dzeko'ya doğru.
Hadi.
Edin Dzeko çaprazda çevirdi içeri.
Vur.
Ah be!
Gol! Gol zannettim.
Dışarıya.
Tadic nasıl kaçırıyor onu ya?
Kale vuruşunu gösterdi maçın hakemi Tadic.
Ama harbi korner ya. Değmiş bak. Ah be Tadic.
Krunic. Oosterwolde. Oosterwolde.
İyi orta.
İrfan Can'a doğru Seynuba. Topun indiği yerde Tadic var. Tadic bıraktı.
Oy!
Şut dışarıya.
Ah be!
Ananı avradını.
Edin Dzeko. Hemen ona bıraktı Dušan Tadic.
Çok iyi tekte vurdu ha. Bak gol olsa mükemmel bir goldü.
Edin Dzeko.
Yapma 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 yapma. Bak ben bu senaryoyu biliyorum.
Sağ kanatta Ömer Ali hareketlendi
Dur.
Helal Ferdi.
oraya.
Sakin.
Araya girdi.
Lan!
Yapma aptal Oosterwolde.
Bu arada Piontek şut, kaleci Livakovic.
Allah Allah.
Yapma şu hataları.
Savunmadaki hata. Bu kez Krzysztof Piątek. Önünde bir fırsat, topu bulan o.
Ah be.
Şutunda Livakovic gole izin vermedi.
Defans lazım. Vallahi Oosterwolde oynamasın artık, Djiku dönsün ya. Helal.
Müldür. Krunic'e doğru gönderdi Krunic. İrfan Can ceza sahasında Tadic.
İrfan iyi pas.
Dušan Tadic.
Dön. Dön artık, neyi bekliyorsun Tadic?
Sakladı topu. Orta pozisyonu yarattı takım arkadaşına. Orta geldi içeriye, penaltı noktasında boşta kaldı.
Vur.
Krunic bıraktı. Dzeko vuruyor.
Ah be!
Ah.
Volkan Babacan,
Olmuyor ya, girmiyor
Hep
Edin Dzeko
ya. Bak yine aynısı
plase vuruyor Dzeko.
tanımadı.
olacak he.
O bölgede hareketlenmişti
Hadi oğlum
Helal lan İrfan.
Çağlar.
aslansın.
Şimdi pas.
İyi yere.
Dzeko çevirdi.
Göm.
Tadic şut.
Aha!
Tam dışarı gitti bir kez
Gol zannettim.
Ben de gol sandım.
daha. Dušan Tadic.
Yeter lan. Bu kaçıncı kaçış ya?
Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı bir başka pozisyon.
Başakşehir bizde böyle oynuyor.
Dışarı gönderdi Tadic.
Eyvallah eyvallah. Herkese bekleriz bu oyunu ama.
Gençler
Berkay.
Figueiredo'ya doğru gönderdi. Figueiredo sekti top Emirhan.
Hocam.
Bu arada Figueiredo'nun oradaki hamlesi ve sarı kart çıkıyor Figueiredo'ya.
Faul. Sarı sarı evet. Bu. Sarı.
Kim yedi?
İşte pozisyon Mert ve
Figueiredo.
Figueiredo bekti galiba.
Figueiredo.
Kırmızı yiyebilir.
Burada oyunu durdurmuştu hakem. Faul nedeniyle devamında Figueiredo topa vurunca sarı kartı da gördü.
Sarılık değil mi sanki? Yapmayın abi orada.
Figueiredo, Serdar,
Ne ilk yarı bitmeden yemeyelim bu arada.
Aha!
Figueiredo'nun müdahalesi sarı düştü.
Sarısı var.
Oha!
İkinci sarı kart ve kırmızı kart çıkıyor Figueiredo.
Kırmızı. Kırmızı kırmızı kırmızı.
Tamam, maç bizde.
Bir şey diyeceğim, bu %100 sarı da ilk
Başakşehir 10 kişi.
Maç bizde.
sarıdan emin değilim. Harbi.
Maç bizde.
Maçı böyle alıyoruz anasını satayım.
Hadi lan.
45 artı 5'teyiz. Oosterwolde Edin Dzeko
İyi yere.
Ah be!
Canını satayım Volkan yeter. Volkan baba.
bekledi arkadaşlarını yeniden Tadic'e. Tadic. Önü kalabalık. Dušan Tadic pasını verdi.
Yapar.
Kim lan o?
Serdar uzak mesafe.
Sar.
Ah be!
Oh!
Volkan.
La yeter!
Ne oluyor? Serdar Aziz.
Volkan Babacan yeter.
Harbiden Prime modu açtı ya.
Benim Babacan.
Ve arkadaşlar ilk yarı bitti. 0-0, yani ben hiçbir şey demiyorum. Mükemmel oynuyoruz. İnanılmaz oynuyoruz. Şu an 5-6-0 olması gereken maç. Volkan Babacan mükemmel oynuyor. Dzeko beceriksiz gol atamıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Ama şunu diyeyim, Başakşehir aynı savunmayı, aynı hırsı diğer takımlarda gösterirse eyvallah. Bu Fenerbahçe'ye özel gibi duruyor. Ben böyle bir şey görmedim. Ama kırmızıları var. Bence maçı alacağız. Sen ne diyorsun?
Ne diyeceğimi unuttum. Tekrar söyle, tamam hatırladım.
Tamam sen ne diyorsun? Tamam söyle.
Bence atamayana atarlar.
Yani.
Bu kadar atamadık, Başakşehir atacak.
Kırmızılar var. Hadi ikinci yarıya geçelim.
İrfan Can'dan pas. Oosterwolde merkeze yakın.
Hadi oğlum yeter ya.
Aradan Ferdi'ye gönderdi.
Hadi. Hadi Ferdi.
Ceza sahasında Ferdi bıraktı.
Hadi.
Szymański dönmek istiyor.
Göm şu.
Karambol.
Vur oğlum.
La yeter.
Yeter lan yeter.
Volkan Babacan bu kez de Krunic'e gol fırsatı vermedi.
Kurun içi.
Piontek. Deniz. Krunic.
İyi iyi hadi oğlum, mükemmel baskıdayız.
Sol kanatta Tadic.
Bir gol artık gelmeli ya.
Hadi lan Tadic.
Arkasındaydı.
Çevir içeri. Helal be Szymański.
İyisin. Göm.
Szymański. Pas Dzeko.
Vur.
Tekrar Szymański.
Ya Szymański yapma ya.
Szymański ne yapıyor? Ne yapıyor?
Aldı Lima'yı karşısına Cengiz.
Cengiz.
Ortayı yaptı.
Ya, ne oluyor lan?
Oseruba. Cengiz
Hadi lan.
Vur.
takip etti. Yine önünü aldı.
Ah be.
Oh be!
Bu kez yandan dışarıya.
Yeter. Yeter bak, aynısı olacak ha.
Sağ kanada Cengiz.
Böyle bir şey yok ha.
Üst üste iki deneme.
Vallahi böyle bir şey yok.
Dışarıya gitti top.
Yeter la, attı hesabı yok kaç.
Abi dakika 70 ya.
Cengiz çok iyisin lan girdiğinden beri.
Hadi be Ferdi yap bir şey bak.
Ferdi ceza sahasında.
Dakika 70 oldu.
Göm.
Açı arıyor. Ferdi Mert'e.
İyi yere. Vur bir şey yap.
Mert'ten Batshuayi'ye doğru şimdi.
Hadi lan Batshuayi.
Batshuayi.
Ah be.
Oo, Baku çıktı.
Philip Kenny süratini kullanmak istiyor.
Bir dakika 70.
Oğlum şimdi yoktan bir gol mi gol yapma bak ya.
Yersek bu maç.
Anın.
Paralel gitti.
Gol yersek bu maç dönmez, berabere biter.
Bak ya.
Hadi lan Ferdi. Çık hızlı Ferdi, hızlı Ferdi. Helal Ferdi.
Hadi helalsin kontradan hadi.
Bak sağ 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 Cengiz helal.
Göm. Senin ben
Cengiz senin. Onu nasıl kaçırırsın aptal herif?
geri zekalı. Bu ne oğlum?
La geniş köşeye vurmuyorsun da niye dara vuruyorsun aptal?
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Hocam.
Ne devam hocam? Hocam topsuz alan.
Bir dur.
Penaltı oğlum.
Yok yok yok. Yok.
La topsuz alanda yıkamaz adam öyle.
Değil. Göm.
İki oyuncu arasından pas denedi. Onur dokundu.
Penaltı. Oğlum.
Yok bunda bir şey yok asıl aptal.
Kontratağa başladı Başakşehir'in.
Bunda bir şey yok. Diğeri penaltıydı.
Bir şey yok. Vallahi bir şey yok. İyi orta.
Ya yeter ya.
Yeter be. Ne oluyor? Birine sekiyor, bir şey oluyor ya.
Nasıl Batshuayi nasıl öyle saçma sapan?
Oyuncuya sekmiş.
Ha. Hadi lan Ferdi. Emre yap bir şey hadi.
Hadi oğlum bak dakika 89 hadi ya. Hadi hadi Emre hadi. Hadi uzatma hadi.
Ferdi.
Göm Szymański.
Szymański. El hocam.
El.
Hocam.
Cengiz senin ben ayağına sok.
El ayağını penaltı!
Penaltı. Penaltı.
Penaltı!
İşte bu.
Penaltı!
Penaltı yeter lan.
Yes be!
Yeter, böyle bir direniş yok lan.
Of!
Bakın penaltı. Abi bu ne?
Direkt ele çarpıyor.
Penaltı abi.
Çarpıyor abi.
Kimse böyle bir tutuş yok.
Çarpıyor.
Penaltı abi bitmiştir. Hiç itiraz etmeyin. Bitti.
Ah kalbim. Oğlum bak gene berabere kalıyorduk lan.
Dur dur oğlum şimdi atsın da Batshuayi.
Ha Batshuayi bunu kaçırma. Yok öyle bir şey Batshuayi.
Dur. Oğlum itiraz etme artık, yeter lan. Aha kırmızı yedi geri zekalı, abarttın. Ne var penaltı yani ne?
5 dakikadır itiraz ediyor.
Penaltı abi. Hadi bitir şu işi Batshuayi hadi.
Gol!
Gol! Gol lan! Gol oğlum yeter lan!
Batshuayi! Gol!
Yeter lan! Yeter lan, sabahtan beri aynı şeyler ha.
Yes be! Atıyoruz lan! Atıyoruz lan!
Sabahtan beri kaçır kaçır yeter lan, ne bu bahtsızlık?
Atıyoruz lan! Gol!
30 şut çektik oğlum kaleye. Yapma son dakika bir şey.
Yerseniz kırarım ekranı.
Atın ikiye, atın bitirin ya.
Hadi lan Emre.
Atın.
Kimsin sen? Cengiz mi Emre mi? Cengiz.
Ver Dzeko'ya. Ver. Bitir. Ananı satayım direkt.
Ah be!
Neyse maç bitti ya. Oh.
Yes be!
Oh be. Oh be.
Abi cidden berabere kalacaktık gene, kalbime indi.
Oh be. Yeter lan, böyle bir şanssızlık yok ya. Bu şanssızlık da bir tek Fenerbahçe'ye gelir ha.
Kalbime indi.
Ne diyeyim abi, bu ne anasını satayım ya. Arkadaşlar maç bitti. 1-0 yendik. Ama şunu söyleyeyim. Başakşehir bak eyvallah böyle oynamasına lafım yok. Ama diğer takımlar da böyle oynayacaksa sonsuza kadar helal olsun. Ama bakacağım Galatasaray'a, Trabzon'a karşı, Beşiktaş'a karşı böyle oynayacak mı acaba mesela? Bilmiyorum abi, ben böyle bir çaba görmedim.
Volkan Babacan. Benim adım.
Maç mükemmeldi arkadaşlar. Ben böyle bir maç görmedim. Fenerbahçe inanılmaz oynadı. Bu şanslılık da Fenerbahçe'de. Bu gol beklentisi, bu atak, bu ceza sahasına giriş arkadaşlar baktım rekor kırmışız. 70 kere ceza sahasına girmişiz rakibin. Ama sadece penaltıdan bir gol attık. Bu da şanslılığımızı belirtir. Ben şunu söylüyorum. Galatasaray o kadar şansla kazanmıyor şampiyonluğu ama Galatasaray'ın şansı yaver gidiyor bak. Galatasaray 70 kere ceza sahasının içine girdiği maçta sadece penaltıyla maç kazanma ihtimali yok. Bu da bir şey yani. Sizin bitiriciniz yok derseniz sizin de olmadığı zamanlar yine atıyordunuz. Yani Fenerbahçe ciddi bir şanssızlık var. Ama Allah'tan kurtulduk. Puan farkı az daha 2'ye çıkıyordu. Pardon. İstanbulspor kazanır Galatasaray puan farkı 3'e çıkacaktı. Pardon 2'ye çıkacaktı evet.
Arkadaşlar bu sallama bilgi değil yani, sallamaça. Opta biliyorsunuzdur. Opta'nın incelemesine göre 2014-2015 sezondan bu yana Süper Lig'de şu an rekor kırılmış. 70 kere rakip ceza sahasında topla buluşmuşuz.
Aynen öyle yani. Maçı hak ettik.
30-40 şut çekmişiz.
Hak ettik.
Sonuna kadar.
Allah'tan kazandık. İstanbulspor'dan puan kaybetmez Galatasaray.
Ama bu maçı kaybetseydik kalp krizi.
Böyle devam ediyor ligimiz. Mükemmel bir lig. Kim şampiyon olur cidden bilmiyorum. Vallahi bu kadardı video.
Arkadaşlar.